İçişleri Bakanı Muammer Güler'in talimatıyla başlatılan çalışmayla güvenlik gerekçesiyle sıkı yönetim dönemlerinden beri polis tarafından yürütülen bazı görevlerin vatandaşa daha iyi hizmet götürülmesi amacıyla sivil kurumlar tarafından yapılması amaçlanıyor. Uygulamanın hayata geçirilmesiyle polisin asayiş hizmeti dışında aldığı bütün görevler kaldırılacak. Böylece polisin asli işi asayiş hizmetlerinde görevlendirilmesiyle tasarruf sağlanacak. Yeni uygulamayla Merkezde Emniyet Genel Müdürlüğü Güvenlik Dairesi Başkanlığı'na, illerde ise Güvenlik Şubesi Müdürlüklerine bağlı çalışan basın yayın büro amirlikleri ve basın izleme büroları kapatılacak. Polisin basını izleme gibi bir görevi bulunmayacak. Polis basın aracılığıyla işlenen suçlarla ilgili gerekli bilgi ve belgeyi savcının izniyle RTÜK'ten temin edecek. Uygulamayla emniyetteki siyasi parti büroları kapatılacak. Güvenlik güçlerinin siyasi parti ve sendikalarla ilgili görevleri valiliklerdeki Hukuk İşleri Başkanlığı'na devredilecek. Polisin siyasi parti ve sendikaların açık alanda yapacağı mitinglerde güvenlik önlemi alma dışında herhangi bir görevi bulunmayacak. Yeni uygulamayla siyasi parti ve sendikalarla ilgili işler Ankara'da İçişleri Bakanlığı, illerde ise valiliklerce yürütülecek. Parti ve sendikalar polise herhangi bir bildirimde bulunmayacak. Partilerin polise parti tüzüğü ve programı gönderme zorunluluğu ortadan kalkacak. Vatandaşlar pasaport almak için polise başvurmayacak. Pasaportlar İçişleri Bakanlığı'na bağlı Nüfus ve Vatandaşlık İşleri Genel Müdürlüğü'nce verilecek. Mevcut durumda pasaport alacak kişi emniyete başvuruyordu. Polis kendi kayıtlarını inceleyerek pasaport başvurusu yapan kişinin herhangi bir kısıtlaması olup olmadığına bakıyor. Detaylı bir incelemenin ardından başvuru yapan kişinin engeli yoksa pasaport veriliyor. Herhangi bir güvenlik açığı oluşmaması için altyapı hazırlanıp gerekli önlemler alındıktan sonra pasaport işlemleriyle ilgili işler nüfus müdürlüklerine devredilecek. Yeni uygulama ruhsat işlerinde de kolaylık getiriyor. Uygulamanın hayata geçmesiyle vatandaşlar taşıt ruhsatı için emniyete başvurmayacak. Ruhsatlar eğer araç sıfırsa satın alındığı bayiden, ikinci el araç alınıyorsa satışın yapıldığı noterden verilecek. Yeni uygulama matbaa açarken, yol veya baraj yapımında kullanılan patlayıcılar için izin alınırken veya gemi adamı eğitimlerinde istenen bazı belgelerinde polis yerine başka kurumlarca verilmesinin önünü açıyor.